C H P'li Öztrak'tan Hamza Yerlikaya açıklaması. C H P'nin Merkez Yönetim Kurulu toplantısı sona erdi. Parti Sözcüsü Faik Öztrak gündeme ilişkin açıklamalar yaptı. Öztrak, Hamza Yerlikaya'nın Vakıfbank Yönetim Kurulu üyesi olarak atanması ile ilgili olarak şunları söyledi. Bakan yardımcısı maaşı, Cumhurbaşkanı başdanışmanı maaşı ve şeref aylığından sonra dördüncü bir maaşa Hamza Yerlikaya'nın ihtiyacı mı var? Hamza kardeşim, seni banka yönetimine atayanlara teşekkür edip affını iste. Kamu Bankası'nın yönetim kurulunda Hamza Yerlikaya ne yapacak? Doğruyu yanlışı nasıl gösterecek? Damadın talimatlarına nasıl itiraz edecek? Bakan yardımcısı maaşı, Cumhurbaşkanı başdanışmanı maaşı ve şeref aylığından sonra dördüncü bir maaşa Hamza Yerlikaya'nın ihtiyacı mı var? Hamza kardeşim, seni banka yönetimine atayanlara teşekkür edip affını iste de herkes Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği, zeki, çevik ve ahlaklı sporcuyu bir defa daha görsün. Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu video için emeklerimi de faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.